Elma toplama zamanı. Aslında daha var da buraya kro yağdığı için erken başladık. Toplayıp kasalayacağız. İşte böyle arkadaşlar, bizim işler bitmek bilmiyor. Biri bitiyor, biri başlıyor. Dün bahçe bozuyorduk. Bugün de elma toplamaya başladık. Ay! Gitti. Bir elma ziyan oldu. Ondan da bekmez edeceğiz. Ziyan olmaz. Bunlar Antalya'ya yolculuk yapacak. Antalya'dan portakalla değiştireceğiz. Biz onlara elma vereceğiz. Onlar bize portakal. Evet arkadaşlar, hayır. Hayır, ben geliyorum. Kıpırdama sen. Elmalarımız kovalarda. Şimdi sıra sende, sen çık. Ben öbür elmaları topladıklarımızı göstereceğim. Topladığımız elmaları buraya döküyoruz, bostandaki evimize. Burada da fasulyelerimizi topladık. Domateslerimizi topladık. Şeftaliler burada. Marmelat yaptım şeftaliden. Şimdi semaverde çay yapacağım. Bunlar da kabaklarımız. Kabaklar süs kabağı şeklinde, çok lezzetli.